Evet. Yeni bir modelimizle karşınızdayız arkadaşlar. Modelimiz e, bu oluyor. Hırka modeli olabilir, bebek e, hırkası modeli olabilir. E, hoş bir model e, ve yapımı çok kolay. E, şimdi başlıyoruz. Birinci sırada e, düz olarak örüp sona geliyoruz. Bir. Bu sırayı düz olarak sona kadar örüyoruz. Modellerimize devam edeceğiz. Ee, çok güzel ve değişik modellerle e, kanalımda olacağım sürekli. E, tabii ki devamını talep ediyorsanız e, abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmuyoruz arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda, daha henüz başlamadım onlara. E, şallarımızın yapımını da tek tek anlatacağım ve, ve elimdeki çok güzel e, şalların yapılışını sizlerin e, beğenisine sunacağım. E, isteyen, e, sorusu olan yorumların altında e, dilediğini yazabilir, e, yardımlarını talep edebilir. E, her türlü şeye e, yardıma hazırım. Birinci sıramızı düz olarak ördükten sonra ikinci sıramız, yani ters tarafımızda e, tekrar düz örerek e, başa geliyoruz. Tekrar düz örüyoruz bu sırayı da. Düz örerek baş tarafa geliyoruz arkadaşlar. Evet. Aynı zamanda eleştirilerinize de e, ve e, önerilerinize de açık olduğumuzu unutmayınız. Evet, şimdi geldik üçüncü sıramıza. Üçüncü sıramızda da e, ters öreceğiz. Üçüncü sıramızı ters öreceğiz. Bu şekilde ters örüyoruz. Modelimiz beş ilmekten oluşuyor. Ee, ilmeklerimizi atarken merkezi ilmekler hariç beş ilmek olarak e, atarsanız e, modelleriniz denk, yani ilmekleriniz denk gelir.
Modeli kavradıktan sonra istediğiniz gibi e, kullanabilme e, şeyine de sahipsiniz. Bunda arada hiçbir boşluk yokken araya mesela iki üç boşluk koyabilirsiniz ya da kaydırmalı örebilirsiniz. Her türlü yapılabilecek bir model. Evet, şimdi geldik dördüncü sıramıza. Dördüncü sıramızda da dördüncü sıramızda da düz örüyoruz. Yani ön sırada üç sıra ters oluşmuş olacak. Tekrar düz ördük dördüncü sıramızda. Genelde yaptığım e, şallar, e, şemalı örülen şallar ama şema okumaya, okumayı bilmeyen insanların bile yapabileceği bir şekilde e, açıklamalı yapacağız. Modellerimiz de şemalı. E, yani şema okumayı bilmenize gerek yok. E, takip, takip ederek de modelimizi yapabilirsiniz. E, geldik beşinci sıraya arkadaşlar. Evet, bu sırada da gene düz yapıyoruz. Burada düz sırada üç tane ters olduktan sonra bir sıra daha düz yapıyoruz. beşinci sıramız bu. Evet, beşinci sıradan sonra altıncı sıramız. altıncı sırada tekrar düz yapıyoruz arkadaşlar. Düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Evet. Aynen bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Düz ördük. Ee, şimdi geldik yedinci sıramıza. yedinci sıramız e, düz olarak e, model koyacağız. Şu şekilde bunu merkezi ilmeğimi aldıktan sonra arkadaşlar e, buraya çok dikkat ediyoruz. Şu bir, iki ilmek. İkinci ilmeğin bakın şurası değil, bu burası değil, burası değil. Yani üç tane ters ördüğümüz, bakın tam üç tane ters ördüğümüz şuradaki boşluğa şişimizi batırıyoruz. Şuradaki boşluğa ipimizi batırdıktan sonra ilmeğimizi içinden çıkartıyor ve bunu şu şekilde gergin olmaması için çekiştiriyoruz ve buradaki iki ilmeği düz olarak örüyoruz. bir, iki. Tekrar şu battığım yere, bakın battığım yere tekrar batırıp içinden çıkartıyorum. Çekiyorum. bir, iki. Tekrar üç sefer aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar batırdım, çektim. Bakın şu şekilde oluştu. Şu şekilde. Ortadaki bir ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi tekrarlıyoruz örneği. Şu bir, iki, ikinci ilmeğin alt kısmı, yani şunları geçiyorsunuz, şurayı geçiyorsunuz. En son ilk sırada yaptığımız tersin bakın şu kısmına, şöyle göstereyim. Şuraya şuraya batırıp ilmeğimizi çekiyoruz ve şu ikiyi örüyoruz. bir, iki. Tekrar içinden aynı battığımız yerden batırıyoruz, çekiyoruz. bir, iki. Aynı yere bir daha şişimizi batırıp çekiyoruz.
Ve çok sıkı yapmayın, e, ka-, kasma yapar yoksa. Tekrar bir tane örüyorum ve gene geldim model kısmına. Şu bir, iki. Ne yapıyoruz? Hemen şu ikinci sırayı takip edip ilk ters örgümüzün arasındaki boşluğa, şuradaki boşluğa, bakın şuradaki boşluğa şişimizi batırıp ilmek çıkartıyoruz. bir, iki ilmek düz örüyoruz. iki, aynı boşluğa batıyoruz. iki ilmek düz örüyoruz ve üç, aynı aynı şekilde aynı yere batıp ilmek çıkartıyoruz oradan. Evet, üç sefer bu işlemi tekrarlıyoruz. Aradaki biri örüyoruz. Tekrar bir, iki, ne yapıyoruz? Şu ikinci ilmeğin alt sırasını takip ederek en alttaki ters örgünün alt kısmındaki boşluğa batırıp ilmek çıkartıyoruz. bir, iki ilmek düz örüyoruz. Tekrar o boşluğa, aynı boşluğa batırıp ilmek çıkartıyoruz. iki örüyoruz. Son kez bir daha aynı yere batırıp ilmek çıkartıyoruz. Evet. Aynen bu şekilde e, sondakini de düz olarak örüp geçiyoruz. Evet. Şimdi arka sıraya geldik arkadaşlar. Arka sırada da toparlayacağız. Arka sırada toparlarken gene düz örerek toparlıyoruz. Şu baştaki iki ilmeği örüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi burada şu içine batıp çıktığımız ilmek ön tarafta olacak. Öbürü, öbürü de arka tarafta. Şimdi bu ikisini birlikte alıp örüyorum arkadaşlar. Bir tane düz örüyorum. Bakın gene şu içine batıp çıkarttığımız ilmek. Bu ikiyi birlikte alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Şuna şunu bir alıyorum. Kesiyorum yani. Evet. Bu sıra tamamlandı. Şimdi şu yandaki gene ne dedik? Şu içine batıp çıkarttığımız ilmekle arkadaki bir e, ilmeği birlikte alıp kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Yani burada hem burada hem burada kesme yapmış oldum. Şuradan tekrar iki ilmeği bir aldım. Bir tane düz aldım. Şuradaki iki ilmeği bir aldım.
Ve bitti. Tekrar şuradaki iki ilmeği, yani burada şunu gördüğünüz zaman bilin ki önde olduğu zaman bununla bunu keseceğiz. Kestim, düz ördüm, kestim, düz ördüm ve kestim. Burayı da tamamladık. Tekrar kestim, düz ördüm, kestim, düz ördüm, kestim. Evet. Gördüğünüz gibi modelimizin ilk şeyi bitti. Tekrardan aynı şekilde devam edeceğiz. Düz öreceğiz. Bir sıra düz öreceğiz. Bu şekilde düz örüyoruz arkadaşlar bu sırayı. Bir kez daha tekrarlayacağım kafanız karışmasın diye. Evet. Sürekli aynı şekilde tekrarlıyoruz. Bütün işlemi iki sırada yapıyoruz. Çok basit bir model ve çok şık duran bir model. Evet. Dediğim gibi bu sırayı bitirdik, düz ördük, döndük. İkinci sıramız tekrar düz örüyoruz. Evet. Yani hırkaları hırka yaparken şu kenarlarda dikiş payını da koyarsanız daha güzel olur. Bebek hırkalarında da çok güzel duracağından eminim bu modelin. Evet. Bunu da yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Şurada üç sıra ters örmüş olmamız lazım. Yani tekrar bu sırayı sonuna kadar ters örüyoruz. Bir bu şekilde sonuna kadar ters gideceğiz.
Evet, sıra sonuna geldik. Tekrar döndük. Düz ördük, öreceğiz. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz. <coughs> Evet, sıra sonuna kadar düz ördük. Çevirdik. Evet, şurada üç sıra ters görünüyor. bir, iki, üç sıra ters örmüş olduk. Şimdi tekrar düz öreceğiz. Bir sıra düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar düz örüp bitiriyoruz. Evet, sıra sonuna kadar düz ördük ve çevirdik. Tekrar terste de düz örüyoruz. Model kıyma, koyma kısmına geleceğiz. Terste de düz ördükten sonra. Evet, sıra sonuna kadar düzümüzü ördük ve döndük. Şimdi modelimizi koyacağız arkadaşlar. Düz örgü örer, örerek koyuyoruz. Evet, baştaki ilmeği aldım. bir, iki, yani şuraya denk gelmesi gerekiyor. Şuraya. bir, iki. Şurası değil. Aşağı doğru kayıyoruz ve en ilk sıradaki tersin altındaki şu boşluğa, şu boşluğa şişimizi geçirip ilmek çıkartıyoruz. bir çıkarttık. iki ilmek düz ördük. bir, iki. Çok kasmayın. Tekrar battım, ilmek çıkarttım. iki ilmek düz ördüm. bir, iki. Tekrar battım aynı yere, ilmek çıkarttım. Ortadakini düz ördüm, geçtim. Evet arkadaşlar. bir, iki. Nereye batıyoruz? Bakın bir, iki, üç, dört. Şuradaki ilk tersimizin altındaki boşluğa batıp ilmek çıkartıyoruz. Evet, iki düz ördük.
Tekrar aynı yere batıp ilmek çıkarttık. İki düz ördük. Bir, iki düz ördük. Tekrar aynı yere batıp ilmek çıkarttık. Gördüğünüz gibi. Bir tane de düz ördük. Sıra sonuna kadar bunu bu şekilde yapıyoruz. Gene gösteriyorum. bir, iki. Şuradaki ilk şuradaki ters gözükenin altındaki boşluktan çıkartıyorum bir ilmek. İki düz örüyorum. Bakın tekrar aynı yere batıp ilmek çıkartıyorum. İki düz örüyorum. Ve son kez tekrar aynı deliğe batıp ilmek çıkartıp ortadaki düzü örüyorum. Aynen bu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi. Beyaz olduğu için model belki kendini göstermiyor ama e, modellerde renk seçimine çok dikkat edin. Kendini her renkte model kendini göstermeyebilir. Bakın tekrar oraya battım, boşluğa çektim, iki düz ördüm. Aynı yere bir daha battım, çektim, iki düz ördüm. Aynı yere bir daha battım. Sondaki ilmeklerimi düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar. Bu şekilde tekrar döndüm ve kapama yapacağım. Ve düz örerek yapıyorum ters deği. Bir buradan şu ikiyi ördüm. Bakın yine geldik kesmeye. Bu önde, arkadakiyle onu kestim. Bir düz ördüm. Kestim. Bir düz ördüm. Kestim. Kestim. Bir düz ördüm. Kestim. Bir düz ördüm ve kestim. Kestim. Bir düz ördüm. Kestim. Bir düz ördüm ve kestim. Kestim. Bir düz ördüm. Kestim. Bir düz ördüm ve kestim. Aynen bu şekilde örgümüz devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde. Hani e, Türkan Şoray kipriğine benziyor ama tabii Türkan Şoray kipriği değil tabii ki. Modelimiz bu. Bu renkte daha güzel gösterdi model kendini. Beyazda biraz fazla göstermedi. İp seçimi çok önemli dediğim gibi.
Gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel, değişik bir model. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Takılan olursa, sormak isteyen olursa yorumlar kısmında sorularını sorabilirler. Ee, dediğim gibi videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. İyi günler.